Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Sevgili canlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bizi gerek yurt içinde gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar olsun diyerek bugünkü yayınımıza başlıyoruz. Arkadaşlar sabahtan beri ne yaptık diye sorarsanız neler yapmadık ki? Ama şimdi hastaneye gidiyoruz. Kayınvalidemizin durumu biraz zorlaştı. Tam detay veremiyorum. Çünkü izlendiğimiz için birileri bizi yanlış anlar. Şimdi gidiyoruz hastaneye, bakalım ne olacak ne olmayacak. O yüzden de arkadaşlar temkinli konuşuyorum. İşte diyemiyorum, susuyorum. Şimdi oradan da geleceğiz arkadaşlar. Pazara geçeceğim, bir şey alacağım eve. Allah'ım tüm hastalarımıza acil acil şifalar versin diye duamızda eksik etmiyoruz. Allah kimseyi sağlığından, sıhhatinden etmesin diyoruz. Dualarımızla yola çıkıyoruz. Bunu da söylüyoruz arkadaşlar. Allah kimseyi hastane köşelerinde bir garip gibi bırakmasın. Bunu da söylüyoruz. Arkadaşlar pazara çıkacağız. Pazarda eksiklerimizi onları alacağız da. Eksiklerimiz de bayağı var arkadaşlar da. Onlar da hepsini yazmadık, yazamadık ama alacağız da. Bilmiyorum 300 lira yeter mi yetmez mi de. Artık şöyle adamın park ettiği yere bak ya. Ondan sonra biz kötü oluyoruz. Arkadaşlar evden çıktık, hastaneye doğru gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Gazi Devlet Hastanesi'ne gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dün akşam düğünümüz yani bana göre sürük geçti. Oldu yani, düğün güzel oldu diyelim hadi neyse. Bu ikizlerin biri de evlendi nihayet. O da dünya evine girdi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim yeğenimize. Arkadaşlar o dedim ya daha önce Kavak'ta kaza yaptılar da ailesi öldü diye. O yetim çocuklar kaldı. Onlara da bizim Ali sahip çıktı. Onların da düğününü yaptı. Helal olsun Ali'ye de. Güzel bir düğün oldu diyelim. Düğüne gittik geldik arkadaşlar. Fazla teferruata girmeye de gerek yok. Ben kalmak istemedim. Ortamı beğenmedim.
Kimseye de fazla diyalog içinde olmadım arkadaşlar. Çünkü akrabalık bağı kopmuş. Şimdi mesela bak köyde eşimin tarafından birisinin cenazesi olmuş. Adam toprağa verene bir ay olmuş. Ben daha haberim yeni oldu. İşte akrabalık bağı olsaydı ben o cenazeye gider miydim? Giderdim. Ama olmadığı için de gidemedim. Bunu da söylüyorum. Rabbim gani gani rahmetine muamele eylesin. Şimdi aşağı aradım şeyini. Kimdi o? Oğlunun birini aradım. Kemal Hoca'yı arayamadım. Ben numarası var mı yok mu bulamadım. Çarşamba gittim Kemal Hoca'ya yanında uğrarım herhalde ona bir başsağlığı dilerim diye düşünüyorum. Arkadaşlar ölüm var mı? Var. Kimin ne zaman ne şekilde can vereceğini, ruhunu teslim edeceğini kimse bilemez. Ben mesela şimdi 62-60 yaşındayım. Hani hepimizin bir günü var yani. Kimse demesin ki bana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz demesin. Herkese her şey olabilir arkadaşlar. Her an her şey olabilir. Arkadaşlar bu arada kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. Bizi gerek yurt içi gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun Yaşar Doğu Mahallesi'nden selam ve saygı olsun diyerek yayınımızı devam ettiriyoruz. Yani sürdürüyoruz. Tabiri caizse arkadaşlar şu anda Yaşar Doğu Mahallesi'ne geldik. Hastaneye gideceğiz. Onları da alacağız, geleceğiz. Tekrar biz arkadaşlar evden çıkacağız. Pazara gideceğiz. Pazardan eksiklerimizi alacağız. Eksiklerimiz de liste yapıldı arkadaşlar. Onları alacağız. Eve getireceğiz. Allah izin verirse arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar ağır ağır. Hastaneye doğru. Park etmeye yer bulacağız. Araba park edeceğiz. Onların yanına gideceğiz. Orada duracağız. Şimdi burada kırmızı yandı bize. Kırmızıda bekliyoruz. Yolumuza devam edeceğiz. Sevgili dostlar. Burası İlyasköy alt ışıklar. Yukarı ışıkları biliyorsunuz. Hastaneden buradan geldim. Arabayı buraya park edeceğim arkadaşlar. Hastane şu aradan da girebiliyorsun, buradan da girebiliyorsun hastaneye de. Mecburen şimdi burada bir yere park edeceğiz arabayı da. Bundan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Acaba kaç dakika oldu? 6 dakika oldu. Bugün yerimiz kaç olacak, nasıl olacak bize bilmiyoruz. Hastaneye girip de bankamatikte para çekeceğiz arkadaşlar da akşam 5 olmasını bekliyorum. 5'te hastane yani boşalıyor ya arkadaşlar. Araba orada park etmeye yer var o zaman. Şimdi gidelim.
Diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, dün düğünümüz öyle oldu. Akşamüstü erken gittim. Mustafa Usta'nın yanına uğradım. Mustafa Usta buraya bir geçici bir vida attı buraya. Onu ben de yapardım da ne bileyim aklıma gelmedi. Ama bunu kaldırmak da kaldırırız aslında. Arkadaşlar tabi o zarar görür yani. İndir kaldır, indir kaldır. Zarar göreceğine hesabını yapıyorum. Ama diyeceğim o ki ona bir şeyler düşünecek. Bakalım ne düşünecek. Mustafa Usta'nın da yoğundu, başı kalabaydı. Ona da fazla bir şey diyemedim arkadaşlar. Ayın 23'ünde falan köye gidersem mezara geçeceğim. Eşimin kabrine. Gezer dolaşır gelirim. Hem de sanayiye giderim diye düşünüyorum. Arabanın yıkamasını falan da yaparız. Temizliğini yaparız. Dayı, dayı yol ortasına girme dayı. Arkadaşlar geldik, şimdi bir ara vereceğiz, sonra devam edeceğiz. Şimdi buraya park etme yeri var mı? Var. İyi, güzel. Burada park etme yeri var arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara veriyoruz, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye tekrar gideceğiz. Hastaneden çıktım, arabanın yanına doğru yaklaştım. Şimdi yayınımızı açtık. Hastane orada yükler falan var, onları alacağız. Misafirlere gelmiş. Onların da misafirlerine de eve gidecekler. Ben de oradan Allah izin verirse pazara gideceğim. Eksikler var, onları alacağım. Kolay gelsin. Onları alacağım. Yoluma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gidelim ara. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Şimdi onları şey yapacağız. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet. Karadeniz'i karşıdan görüyorsunuz arkadaşlar. Karadeniz'i seyrediyorsunuz. Hastaneye gidiyoruz. Oradan yükleri alacağız. Eve geleceğiz. Evden beri de onda misafirler var. Ben de pazara geleceğim. Eksikler var. Onları alacağım arkadaşlar. Bunu da söylüyorum. Geç. Geç abla geç. Şimdi arkadaşlar. Şöyle gidelim ara. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şimdi birazdan bir ara vereceğiz. Sonra devam ederiz. Evet, Gazi Devlet Hastanesi'nin önündeyiz. Burada acil önünde malzemeler var. Onları alacağız. Akraba da alacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Burada söylüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Gazi'nin önündeyiz. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kamera var. Her tarafta kamera dolu. Şimdi bir ara vereceğiz. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Evet, şimdi bir ara vereceğiz. Sonra devam ederiz. Hanife! Arkadaşlar şimdi ara veriyoruz. Sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bacanağın oraya, baldızın oraya geldik. Bayağı uzun zaman kaldık. Şimdi arkadaşlar para çekelim de bir pazara gidelim. Bir şeyler alalım, eve gidelim ama pazara mı gideriz, markete mi gideriz ben de bilmiyorum. Markete gideyim daha iyi arkadaşlar. Markete gideyim de marketten alayım bir şeyler de eve. Pazara gitme imkanı yok. Marketten bir şey alalım. Eve gidelim. Bugün yayınımız arkadaşlar karma karışık oldu. Ben bunları nasıl akşam birleştireceğim onu düşünüyorum. Bunları birleştirip yayınlayabilirsem ne ala bana diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi hastanede kayınvalidemin durumu hiç iyi de değil. İşte diyemiyoruz. Tekrar ayrı bir ünite aldılar. Şimdi onları da eve bıraktık. Başka yerden de şey geldi. Siz söyleyin. Yine bizim baldızımız oluyor. Rahmetli eşimin ablası oluyor. Anadan öz, babadan üvey. O geldi Bursa'dan oğluyla beraber. Ben de onlara veda ettim, geldim buraya. Şimdi arkadaşlar biraz bir şeyler alayım eve de yarın evde sıkıntı olmasın diye. Pazara gidecektim arkadaşlar, pazara gitmiyorum. Marketten bir şey alayım da eve götüreyim. Parça parça alırım arkadaşlar, ne yapayım. Şöyle gidelim ağır ağır.
Parça parça alacağım arkadaşlar. Hepsini bir alacağım. Şimdi şöyle markete gidelim, biraz bir şey alalım. Sonra geliriz eve. Arkadaşlar ne yapalım, ne yapalım. Bayağı kaldık. Daha bahçeyi sulayabileceğiz. Sulayacağız ama sulayabilsek. Bilmiyoruz arkadaşlar. Bilmiyoruz. Böyle gidiyoruz. Dediğim gibi bugün yayınımız karma karışık oldu. Hastaneye gittik geldik. Hastanede durum dediğim gibi hiç iç açıcı değil. Allah'ım çektirmesin diyoruz. Yani anamın durumu hiç iyi değil arkadaşlar, kayınvalidemin. Sonuçta anamız rahmetli, eşimizin yadigarı. Duadan başka çaremiz yok. Yapacak bir şeyimiz yok. Dua ediyoruz. Allah'ım çektirmesin diyoruz. Bunu da söylüyoruz. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim ağır ama. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz ağır ağır. İyi kötü bir altımızda takamız var. Takamızla gidiyoruz ağır ağır. Şöyle arkadaşlar gidelim. Şöyle gidelim ağır ağır. Keçi yolundan yukarı rampadan çıkalım. Santrala doğru. Oradan markete girelim. Bir şeyler alalım, eve gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi eve doğru gidiyoruz. Pardon, eve doğru diyorum. Markete doğru gidiyoruz. Arkadaşlar pazara girecektim. Pazara gidemiyorum. Markete gidiyoruz. Bir şeyler alacağız. Sonra eve geleceğiz arkadaşlar. Burada söylüyoruz. Ne yapalım arkadaşlar, ne yapalım? Bugünkü yayınımız dediğimiz gibi karma karışık oldu. Yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Ne yapalım? Kaderimiz böyleymiş diyelim. Çok şeyler var söyleyecek arkadaşlar. Söyleyemiyoruz. Dilimiz lal oldu. Çok şeyleri içimize gömüyoruz. Yani hepsini anlatmaya kalksak anlatamıyoruz. İçimize göme göme bir hal olduk. Ne yapalım, ne yapalım? Kader diyelim, kader. Diyoruz ya, hayri ve şerri minallahu teala diyoruz ya. Hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanacaksın. Aynen öyle. Arkadaşlar böyle gidiyoruz. Otobüsler gelip gidiyor işte, görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir başka yayına görüşmek dileğiyle size veda edeyim. Kısa yayınlar yapacağım çünkü. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. YouTube Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Sizleri canı gönülden çok seviyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle yanaşıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar diyoruz Samsun'dan tekrar size. Allah'a ısmarladık. Bay bay.